Maverdi'nin meşhur veciz formülasyonu aslında da defakto bir durumun tespit etmenin ötesinde bütün bir İslam dünyasında geçerli olacak bir siyaset teorisinin temelini atmıştır. Artık İslam bundan böyle Osmanlı İmparatorluğu dahil bütün orta ve yeni çağların Müslüman devletlerinde cari olacak bir siyaset aracı hüviyetiyle zamanımıza kadar gelecektir. Ya normalde bu Maverdi ile başlayan bir şey değil, Maverdi ile de kendisini şekil bulmuş bir şey değil. Bu din ve devletin kardeş olması Adem'den itibaren devam edegelen bir şey. Çünkü bazı peygamberler var aynı zamanda devlet başkanına. Süleyman Aleyhisselam gibi, Davut Aleyhisselam gibi. Bunlar hem devlet başkanı hem peygamber. Hem kral tabiri caizse hem de peygamber. Hem kral hem peygamber olunca dinle devlet ne oldu? İkiz kardeş olmuş oldu. Ve bütün Beni İsrail peygamberlerinin büyük bir çoğunluğunda Beni İsrail peygamberleri aynı zamanda da kraldır. Kral peygamberlerdir. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bu teklif edilir. O kral peygamberliği kabul etmez. Şimdi bu Maverdi'nin sözüyle İslam dünyasında oturmuş bir şey de değildir. Hz. Muhammed Mustafa peygamberdir. Aynı zamanda ilk devlet başkanıdır. Bakın peygamberdir. Aynı zamanda Medine devletinin başkanıdır. Devlet başkanıdır. Savaşa karar verir mi? Evet. Barışa karar verir mi? Evet. Ticarete karar verir mi? Evet. Hukuk olarak bütün hukuka karar verir mi? Evet. Hudeybiye Barış Antlaşması'na imza atar mı? Evet. Medine Sözleşmesi'ne imza atar mı? Evet. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri günlük siyasetten uzak bir kimse değildir. Hatta Mekke döneminde de meşhur bir anlaşma vardır ya, hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki Medine döneminde o anlaşmayı şimdi önüme getirseler ben şimdi de ona imzamı atarım. Hani kimse mağdur olmayacak. Ne yapıyorlardı Mekkeli müşrikler? Dışarıdan birisi mal getiriyordu. Onun malına diyordu ki senin malın 3 lira. Kimse o mala 4 lira veremiyordu. Hatta Ebu Cehil'le bu konuda, pardon, Utbe'yle olması lazım.
Utbe ile bu konuda tartıştılar ya, yani bir o kalktı, zulmetti dışarıdan mal getiren bir kimseye, belirli bir rayiç bedel biçti. O da geldi Allah Resulüne sığındı. Allah Resulü de o bedele karşılık dedi böyle olmaz. Bu sefer tartışma çıktı ama onun hakkını korudu. Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o gün için Kureyş'te de olayların içerisinde ondan da görüş alınan bir kimse, onun emanlığına müracaat edilen bir kimse. Velhasıl Medine-i Münevvere'ye hicret olunca Medine Münevvere'de ilk devlet başkanı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın bir tarafı devlet başkanıdır. Çünkü deseler ki ya o sadece peygamberdi, savaşa kim karar veriyor, barışa kim karar veriyor? Evet, istişare ediyor, şurayla hareket ediyor ama savaştır, barıştır, vergidir, kısastır. Hepsine de ne yapıyor? O bu konuda içtihat ediyor, karar veriyor. Şimdi öyle olunca peygamberlik mesleği ile devlet başkanlığı aynı şahısta toplanmış oldu. Çünkü vefat edince hani bir halife adı, devlet başkanının adı İslam literatüründe halife. Vefat edince ilk iş olarak devlet başkanı seçiliyor. Eğer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri devlet başkanı olmamış olsaydı yerine devlet başkanı seçilmeyecekti. Kendisi devlet başkanlığı yapmamış olsaydı kendi sağlığında bir devlet başkanı tayin edecekti. Ama öyle değil. Yemen'e vali gönderiyor. Başka beldelere valiler gönderiyor. Vali. Kim vali gönderir? Devlet başkanı. Devlet sen vali atarsın, oraya vali gönderirsin. Devlet sen oraya bir savcı gönderirsin, hakim gönderirsin. Devlet sen. Devlet değilsen oraya vali gönderemezsin. Böyle olunca din ve devlet işlerinin iç içe olması, din ve devletin ikiz kardeş olması Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile başlayan bir şey değil. Bu Beni İsrail peygamberleriyle beraber başlayan bir şey. Hem kral hem peygamber, kral peygamberler. Mesela siz bazı tarihi mitolojik filmler izlersiniz. O mitolojik filmlerde kral peygamberlerin olağanüstü Mucizevari işlerini görürsünüz. Ve onların hepsi de Beni İsrail peygamberidir. Ve onların hepsi de masonluk yapımı filmlerdir. Ve onlar derin dünya devletinin organizasyonu ile yapılan şeylerdir. Şimdi mesele o tarafa doğru gitmeyelim. O yüzden bu hani din ve devletin ikiz kardeş olması Maverdi'nin ortaya attığı bir şey değildir. Muaviye de devlet başkanı olduğunda aynı zamanda da kendisini dinin halifesi olarak da görür. Ve kendisini öyle halife gördüğü için ölmezden evvel koltuğa oğlu Yezid'i atar. Hazreti Hüseyin Efendimizin itirazı budur zaten. Der ki bu İslam'a uygun değil devlet başkanı seçilmesi. Bunu der bir kurulun seçmesi gerekir, bir şuranın seçmesi gerekir der, hareket eder. Ama Muaviye'nin oğlu Yezid dini dayanak ile kendine bir dini dayanak fetva alır. O fetva ile Hazreti Hüseyin Efendimiz'le savaşır. Ve onlara göre Hazreti Hüseyin Efendimiz haşa eşkıyadır. Devlete baş kaldırmış bir kimsedir. Öldürülmesi haktır. Bakın, öldürülmesi haktır. Neye göre? Yezid'e göre ve avanesine göre. Bakın onlar da Hazreti Hüseyin Efendimiz'i şehit ederlerken ve yanındakileri, çocuklar dahil buna. Bakın çocuklar dahil buna. Onlar da derler ki bunlar devlete karşı kalkınma, kalkışma yaptılar. Bunlar isyan ettiler. Bunlar isyan ettikleri için katledilmeleri farzdır dediler. Bakın kendilerince bir dini dayanak buldular. Din ve devlet ayrılmadı. Ya devlet dini istismar etti, kullandı ya da din, dindarlar üzerinden devleti istismar etti, kullandı.